Merhaba. Bugün İzmir ili Ödemiş ilçesi Bademli Mahallesi'nde Ediz Çiftliği'nin konuğuyuz. Ediz Çiftliği'nin yetkilisi veteriner hekim Ersoy Bey ile beraberiz. Ersoy Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Ee, öncelikle hoş geldiniz çiftliğimize. Ee, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Ersoy Bey, bize işletmeniz ve kendinizle ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz?
üç yıldır Ödemiş'te veteriner hekimlik yapmaktayım. İki buçuk yıl oldu işletmemizi kuralı. Veteriner hekimliğin yanında da şu anda süt işletmesi sahibiyim. İki buçuk yıldan beri e, süt işletmeciliği yapıyorum. Ödemiş süt işletmeciliği yönünden aktif bir yer. Çok fazla sayıda küçük aile işletmesi bulunmakta. E, büyük e, endüstriyel işletmeler yok Ödemiş'te. Genelde aile işletmeleri e, çoğunlukta e, bulunmakta. Biz de bu küçük aile işletmelerinden bir tanesiyiz.
Toplam hayvan potansiyelimiz nedir?
E, şu anda e, otuz dokuz sağmalımız mevcut. E, toplamda e, seksen altı hayvanımız var. İşletmemizde e, erkek e, bulundurmuyoruz. Erkek hayvanımız yok. E, küçük yaşta damızlık olarak veriyoruz. Diğer geri kalan e, hayvanlarımızın hepsi e, dişi. E, sağmal inek ve düvelerden oluşmakta.
Bize işletmenizle ilgili besleme protokolünü buzağdan başlayıp işte düve ve inek şeklinde kısaca bir anlatma şansınız olur mu?
İşletmemizde günde üç sağım yapılıyor. E, bununla beraber buzağlarımız da günde üç defa besleniyor. E, öncelikle buzağı doğduğu andan itibaren kolostrum yönetimine çok önem veriyoruz. Doğar doğmaz ilk on iki saat içerisinde beş altı litre kolostrumu, köylerin tabiriyle ağız sütünü e, mutlaka buzağlarımıza veriyoruz. Bundan sonraki süreçte günde dokuz litre e, süt vermeye başlıyoruz. E, üç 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 olmak üzere. E, bunun yanında buzağı başlangıç yemi veriyoruz. Buzağı başlangıç yemini e, kuru otla beraber karıştırıyoruz. E, bu karışım e, önemli e, çünkü e, süt midesinden sonra ruven gelişimini etkilemesi için e, bu dönemde önemli e, bir uygulama. Daha sonrasında buzağlarımızı sütten kestiğimizde buzağı büyütme yemiyle ve tekrar gene kuru otla, ki tercihimiz özellikle e, arpa buğday kuru otu ya da karamba kuru otu oluyor.
Bunların buzağı gelişiminde daha etkili olduğuna inanıyorum. E, daha sonraki süreçte de artık silaja, altı aydan sonra silaja e, ve düve yemine. Düvelerimiz yedi aylık gebe olduğu zaman kuru dönem beslemesine geçiriyoruz. Kuru dönem beslemesinde de e, kuru dönem yemi, belli oranda silaj e, ve kuru ot kullanıyoruz. Yonca, bezelye ve karamba kullanmıyoruz. Protein yönünden, e, potasyum yönünden çok kuvvetli kuru otlar kullanmamaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde sağlıklı bir doğum olduktan sonra da düvelerimizi sürüye katmaya çalışıyoruz.
Ortalama kaç aylık yaşta düveleriniz tohumlanacak çağa geliyor?
E, şimdi Damızlık Birliği'nin e, verdiği on üç ay e, süresi var. Bazen on üç aydan önce de tohumladığımız oluyor. Önemli olan hayvanın cidago ve e, canlı ağırlık artışı.
Burada canlı ağırlık olarak e, verebileceğiniz bir ölçüm ya da sizin işletmenizde uyguladığınız
on iki aylıkken üç yüz seksen kilo canlı ağırlığa getirmeye çalışıyoruz. E, ve hayvanın gelişimi iyiyse inanış var. Yani düveler işte ne kadar büyürse, ne kadar irileşirse on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi aya kadar bekleyip ondan sonra tohumlama yapılıyordu. Ee, biz de sektörde olduğumuz için e, bunu biliyoruz. E, ama bunun e, yanlış olduğu artık ortaya çıkmaya başladı. E, düvelerin anne olma yaşının e, yirmi beş ayı, yirmi altı ayı geçmemesi gerekiyor. Çünkü geçtiği andan itibaren tamam iri bir düve belki elde ediyorsunuz, iri bir inek elde ediyorsunuz. E, fakat yarınki süt performanslarında günlük yaşamsal e, ihtiyaçlarında, kalori ihtiyaçlarından bu sefer üretici zarar etmeye başlıyor.
maliyet olarak yükseliyor.
Maliyet, Maliyet olarak yükseliyor.
Evet. En karlı on üç on dört aylık dönemde tohum atıp yirmi beş aya kadar en geç doğumların gerçekleşmesi şeklinde.
Evet. Evet, yirmi iki yirmi üç ay, yirmi dört aylıkken doğumların gerçekleşmesi gerekiyor.
Peki sağmal grupta besleme, günlük kaç öğün besleme yapıyorsunuz? Bununla ilgili de bize biraz bilgi verebilir misiniz? Hangi ham maddeleri kullanıyorsunuz?
E, Sağmal grupta biz günde şu anda bir besleme yapıyoruz. E, aslında iki besleme yapmamızda fayda var. E, fakat e, şu anki hayvan sayımızın az olması e, ve bir takım çiftlikteki e, mikserimizin büyük olması gibi sebeplerden dolayı tek besleme yapıyoruz. E, fakat yaz aylarında bile tek beslemede çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. E, çünkü işletmemiz yüksek, serin bir işletme. E, o yüzden yemde e, kokuşma ve bozulma yaşamadığımız için günde şu anda tek besleme yapıyoruz. E, şu an işletmemizin fiziki şartları tam uygun olmadığı için gruplandırmamız da yok. E, tek grup besleme yapıyoruz.
Yem mikserinden bahsettiniz. E, yem mikserini kullanırken özellikle partikül boyutları yaz aylarında önemli olduğunu biliyoruz. E, yem mikserinin ham madde sıralamasının önemi nedir? Sizin uyguladığınız protokol burada nedir? Bununla ilgili de bize bilgi verebilir misiniz?
Yem mikserinde öncelikli e, kuru otlarımızı koyuyoruz. E, kuru otlarımızdan sonra konsantre yemimizi, e, Konsantre, e, daha sonrasında e, silaj ve e, silajla beraber e, yem katkılarını koyuyoruz. Hava sıcaklığına göre remin rutubetini e, istediğimiz orana getirmek için de su takviyesi yapılıyor.
Su takviyesi homojenizasyonu sağlamak, total tüketimi arttırmak için kullanıyorsunuz herhalde.
Evet, e, yemin yap, biraz daha yapışkanlığını e, ve homojenizasyonunu sağlamak için, yem tüketimini arttırmak için yapıyoruz. Sıcak stresinden e, korumak için e, acı biber ekstreti e, gibi bir takım ürünler de veriyoruz. E, tamponlayıcı ve maya kullanımımız yılın on iki ayı devam ediyor. Toksin bağlayıcı da aynı şekilde. Çünkü e, bu ürünler bence toksin bağlayıcı ve e, maya, e, tamponlayıcı ürünler e, hani tabiri caizse e, hayvanların e, kaçak akım rolesi gibi iş görüyor. Yani ne zaman size e, yardımcı olduğunu ve ne zaman e, sizi büyük bir dertten kurtardığını bilemiyorsunuz. Ama mutlaka kurtarıyorlar.
İşletmenizin altlık tipinden e, yukarıda pervaneleri görüyoruz. Bunlardan da bahsedebilir misiniz bize? Ayak sağlığı açısından bu tarz bir altlık ve pervanelerin kullanım amaçları nedir?
E, bizim işletmemiz e, e, İsrail tipi barınak olarak geçiyor. Sıcak iklim kuşağı yerlerde e, hayvan, bizim en büyük sorunumuz sıcak. O yüzden yüksek yapmaya çalışıyoruz çatılarını. E, ve hayvan başına minimum yirmi sekiz metrekare, sağmallar için konuşuyorum, yirmi sekiz metrekare minimum e, alan bırakabiliyorsanız e, bu barınak tipi hayvan sağlığı açısından en iyisi.
Aslında yaptığınız yatırım refahla birlikte size geriye verim olarak dönmüş oluyor.
Refah geri dönmüş oluyor e, ve daha az hayvanla uğraşıp aynı sütü alabiliyorsunuz. E, tabii bu altlığın yönetimi biraz e, meşakkatli. E, bunun için e, fanlar kullanmamız gerekiyor. Şu an gördüğünüz arkamızdaki fanlar serinletmenin yanında e, bu altlığı kurutmak için kullanılıyor. Yaz kış açık. Ortamdaki e, kötü havayı ortadan kaldırmak için kullanılıyor. E, e, tabii birçok e, akciğer rahatsızlığı, e, pnömoni e, sorunlarını da e, elden geldiğince ortadan kaldırdığını düşünüyorum.
Peki sağmanede de fanları gördük biz. Sağmanede fan uygulaması sıcak stresinin yönetimi ve hayvanları oraya çekmek için mi? Oradaki uygulamanın amaçları nelerdir? Onlarla ilgili de biraz bilgi alalım.
Fanın önünde duş var. Ee, yaz, yazın nasıl biz de duş alıp serinlemek istersek hayvanlarda da aynı ihtiyaç oluyor. Ee, duşa alıyoruz hayvanları e, günde üç, dört, beş artık havanın sıcaklığına göre e, duşa alıyoruz.
Ve pervaneleri çalıştırıp hayvanları serinletiyoruz. Bunun nedeni e, duştan sonra serinleyen, vücut ısısı düşen hayvanlar hemen yeme geliyor. Şimdi sütü almak istiyorsanız hayvanlara yemi bir şekilde yedirmeniz gerekiyor. Hayvanlara sürekli yemi yedirmenin e, yollarını arıyoruz. E, pervanenin ve duşun e, bizim için sağladığı e, en büyük artı bu.
Sağımhane demişken sağım hijyeni ile ilgili de yaptığınız uygulamalardan biraz bize bahsetme şansınız olur mu?
Tabii. E, sağım hijyeni en önemli şey. Bir işletmenin beyni sağımhane bana kalırsa. E, yapmış olduğumuz uygulama şu şekilde. E, önce, öncelikle ineklerimiz sağımhaneye elden geldiğince stressiz bir şekilde almaya çalışıyoruz. E, ineğin dokunduğunuz zaman, memesine dokunduğunuz zaman sütü salması için belli bir süre geçmesi gerekiyor. E, bu doksan saniyeye yakın bir süre. E, öncelikli e, ön daldırma e, yapıyoruz. E, ön daldırmanın içerisinde e, antiseptikler bulunuyor bir takım. E, artı meme başlarını yumuşatmak için bazı ürünler bulunuyor. Her ineği ayrı bezle siliyoruz tek tek memelerini. E, daha sonra sağım başlıklarını takıyoruz, ineklerimiz sağılıyor. Sağıldıktan sonra da e, meme delikleri, yani sfinkter denilen meme deliklerinin kapanması süreç aldığı için e, parafin likit ve iyot içeren arka daldırma kullanıyoruz e, ve sağımhaneden ineklerimizi çıkarıyoruz. Bunu yapmamızın nedeni, inekler sağımdan sonra e, gelip yatarsa e, meme delikleri açık olduğu için e, oradan e, bir takım e, mikropların girmesine e, bir şekilde mastiti e, ortadan kaldırmaya engel olmak için e, bu şekilde bir uygulama yapıyoruz.
E, yem olarak Emek Yem'le çalışıyorsunuz.
Evet.
Emek Yem'in Yıldırım Süt Yemini kullanıyorsunuz.
Evet.
Yıldırım Süt Yemi'nin artıları işletmenizde nelerdir ve Emek Yemi tercih sebepleriniz nelerdir?
E, emek yemi tercihimin sebebi, ben bir buçuk yıldır emek yemle çalışıyorum. Şimdiye kadar stabilitesini hiç bozmadı. Benim için en önemli olan şey bu. Çünkü e, biz elimizden geldiğince yüksek verim almaya uğraşıyoruz ve sınırlarda geziyoruz. Yani aslında riskli çizgilerde geziyoruz. E, stabilitesini boz, bozarsa eğer bir yem bize e, altı ay, bir yıl e, büyük yaralar açıyor. E, bu neyde oluyor? E, hayvanları gebe kalma oranında çok düşme oluyor. E, asidozlar şekilleniyor. E, zaten e, bir çiftlikte asidoz eğer meydana geliyorsa artık her türlü e, sıkıntılar başlıyor demektir. E, benim için en önemli olan yemde benim aradığım e, stabil olması. Ben emek yemi stabilitesinden memnunum. O yüzden bir buçuk yıldır kullanıyorum ve kullanmaya da devam ediyorum.
Peki Ersoy Bey, son olarak Biz veteriner hekim gözüyle yetiştiricilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Hayvan seçerken şuna dikkat edin, yem yaparken buna dikkat edin. İşletmenizde olmazsa olmaz şunlar olmalı. Bu şekilde yetiştiricilerimize bilgilendirme maksatlı bilgi verebilir misiniz?
Şimdi çok zor günlerden geçiyor hayvancılık sektörü. Ben çiftçilerimizin, işletmecilerimizin sürekli içerisinde geziyorum. Süt işletmesi kurduktan sonra onları daha da iyi anlamaya başladım. Kendilerini bu sektöre ezdirmek istemiyorlarsa, teknolojiyle ellerinden geldiğince, teknolojiyle, bilimle gelenekselliği birleştirmeleri gerekiyor. Biz yüzyıllardır hayvanın içerisinde yaşamış, dedelerimizden, yani büyüklerimizden bu kültürü almış bir toplumuz. Fakat ne yaptıklarını çok iyi bilmeleri gerekiyor. Neyle uğraştıklarını. Mesela bir sütle uğraşıyorlarsa süt hijyeni nedir? Sütün yağı nedir? Sütün proteini nedir? Ya da hayvanın normali nedir, anormali nedir? Bunları çok iyi bilmeleri gerekiyor ki bu zor dönemlerden çok az hasarla kurtulabilsinler.
Yem seçiminde nelere dikkat etsinler?
Ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Stabiliteye dikkat etsinler.
Ve ellerindeki ham maddeye göre.
Ellerindeki ham maddeye göre rasyonlarını e, hazırlasınlar. E, ve yaptıkları işi e, sürekli ellerinden geldiği kadar araştırmaya, e, sürekli e, üreticilerimizin evlerine veteriner hekimler geliyor. Yoksa e, hayvancılık köylünün elinden çıkıp büyük endüstrilerin elinde gelecek e, diye görüyorum.
Ersoy Bey teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Açıkçası. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun.